Yerde bir böcek gördüğün zaman gereğini yaparsın. Vücuduna tırmanmasına izin vermezsin. Bu ağlamanı başka biri duyarsa eğer, bu bir anda acı dolu bir çığlığa dönüşür.
İşte kedi aslanın yoluna çıkmış.
Kardeş, neler oluyor burada? Sana soruyorum, neler oluyor dedim.
Konuş Kuhu konuş. Cesaretin varsa yaparsın. Konuşacak cesaretin olmalı. Haksız mıyım?
Rajiv'le aranda neler oluyor?
Bu ne saygısızlık Dev. Bu evin gelinine nasıl böyle bir soru sorarsın sen? Bu evdeki herkes adap ve terbiyeyi unuttu mu yoksa? Karı koca ilişkilerini sorgulamak kimsenin haddi olamaz.
Ben sorgularım. Unutma ki onu reddettim.
Niçin reddettin? Ne yaptı o sana?
Bir soru sordum. Cevap ver. Rajiv'le aranda ne oldu? Dürüstçe söyle hemen.
O bu evin büyük gelini. Kocasıyla arasında ne olup bittiğini kimseye açıklamak zorunda da değil.
O benim gelinim değil. Ben onu gelin kabul etmiyorum. Soyumuzun onun sayesinde devam etmesini istemiyorum. Bu benim kararım. Sana soruyorum şimdi, cevap ver.
Evet.
Rajiv'le aranda ne oldu açıkça söyle. Sakın bir şey saklamaya kalkma.
Efendim ben
Gevelemeden konuş. Söylemeyecek misin?
Ne yapıyorsun Dev?
anlaşmaya dayalı bir ilişki.
Anlaşmaya dayalıysa bu ne peki?
Göründüğü gibi değil efendim.
Yalan söylemeye kalkarsan dilini koparırım.
Doğruyu söylüyorum.
Lütfen bana inanın. Ben hep yerde yatıyorum. Dün gece de yerde yatıyordum ama Rajiv'in gece ne zaman uyandığını gerçekten hiç bilmiyorum. Farkında değilim. Sanırım titrediğimi görmüş. O hizmetkarının hastalanmaması gerektiğini düşünmüş olmalı. Bu yüzden beni yatağa yatırdı. Hepsi bu efendim. Başka bir şey bilmiyorum.
Sence ne bu? Acıma mı, aşk mı?
<laughs> Bu aşk.
Bu kız çok kurnaz.
Rajeev açıkça söyledi zaten. Bu anlaşmalı bir evlilik dedi. Bizimki bir çıkar ilişkisi der. Bu hep böyleydi. Bugün de böyle, gelecekte de böyle olacak. Bunu siz de biliyorsunuz. Bizim aramızda karı koca ilişkisi yok. Asla da olmayacak. Bunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Ben sadece onun hizmetkarıyım. Sadece hizmet etmek için varım ben. Benim görevim bu. Bunun için buradayım. Başka bir beklentim yok. Size gerçeği söylüyorum efendim.
O zaman o kolyeyi nasıl açıklayacaksın?
Ha, evet, bu ablam Chitra'nın kolyesi.
Bunu herkes bilir. Rajiv'in annesi ona emanet etmişti.
O kolye senin boynunda ne arıyor? Söyle hemen.
Bu kolye, odada bulduğun kolye, bugünden itibaren sana aittir.
Kolyeyi bana Rajeev verdi. O taktı. Ah! Hayır, bu kolyeyi veremem. Lütfen beni bağışlayın ama bunu vermem mümkün değil efendim, lütfen.
Ver şunu bana.
Bırak Dev. Dev, yeter artık.
Yalvarırım, lütfen yapmayın. Bu Rajiv'in hediyesi.
Bırak dedim Dev.
Lütfen, <laughs> lütfen efendim, yalvarıyorum size.
Ne yaptığının farkında mısın sen? Bu Chitra'nın emaneti, özel bir hatıra. Annesi bu kolyeyi oğluna verdi, oğlu da karısına emanet etti. Bununla sınırı aşmakla kalmadın. Chitra'nın hatırasına da saygısızlık ettin de. Bu kolye Rajiv'e annesinden bir emanet. Kolyeyi kime vereceğine ya da vermeyeceğine o karar verir. Bu hak sadece onundur.
Buna hiç kimse karışamaz. Rajeev öğrenirse evde fırtına kopar.
Kardeş!
Yapma Dev.
Sen sakin ol abla. Kalbin hassas olduğu için hemen duygusallaşıyorsun. Geç otur şöyle hadi.
Yapma Dev. Rajeev öğrenecek olursa evde büyük bir kaos çıkar.
Rajeev öğrenmeden önce bu kızı ortadan kaldıracağım. Buna kararlıyım. Kardeş! Götür onu buradan. Munyatola'ya giden yolda bir yere bırak hemen.
Abi!
Hayır Dev, hayır.
Götür onu buradan.
Dev, hayır.
Abi yapma.
Susun! Kimse tek kelime bile etmeyecek.
Dev.
Durun! Bırakın beni. Yalvarırım yapmayın. Hayır, bırakın. Beni bırakın lütfen.
Yalvarırım yapma Dev, yapma.
Bırakın beni.
Abi lütfen.
Bırakın.
Hem bu yasal bir şey değil.
Lütfen efendim.
Yapma lütfen.
Bu bir aile meselesi ve yasa bizimle.
Bırakın.
Barun, sen de bu ailedensin değil mi? O zaman bak ona ve söyle. O kız bizim soyumuzu sürdürmeye layık biri mi? Elini vicdanına koy ve dürüstçe söyle bana.
Rajeev ve Sanjeev de bu aileden abi. Öyleyse neden onları evlendirmek için bu iki kızı seçtin abi? Onların da kendi hayatlarına karar verme hakları yok mu?
Bu evlilikler onların rızasıyla yapıldı. Benim değil. Ama Çandel ailesinin geleceğini düşünmek başta benim sorumluluğum. Onu buraya getirmem gerekiyordu, getirdim. Buradan göndermek benim kararım. Çünkü başka yol yok.
Sonunda veda gerçekleşti. Bu iyi oldu. Konu kapandı artık.
Kahraman henüz ortalarda yok. Bugün gelip onu kurtaracak gibi görünmüyor, orası kesin.
Bırakın! Efendim, söyleyin onlara bunu yapmasınlar. Rajeev bensiz yapamaz, bana ihtiyacı var. Benim şarkılarımı dinlemeden uyuyamaz o. Gözüne uyku girmez. Huzuru, sükuneti, her şey yok olur. Kalbine yaktığımız o kıvılcım da söner, her şey biter. Lütfen yapmayın efendim, bu adil değil.
Abi lütfen yapma.
Lütfen efendim.
Yalvarıyorum yapma. Abi yalvarıyorum diyorum.
Lütfen bırakın.
Lütfen Dev.
Efendim lütfen yapmayın.
Böyle bir şey yapma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.